Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız iki bin iki model Renault Megane otomatik vites. Şimdi araçta immobilizer sıkıntısı yaşadık. Siz de bunu yaşadınız, bu videoyu izliyorsunuz. O zaman var ya, ben hiç böyle diyeceğim aklıma gelmezdi. Kanala abone ol. Neden biliyor musun? Demek ki kendi işini kendisi yapmayan, kendi yapmayı seven bir arkadaşımsın. Ben de öyleyim. Ben usta değilim. Birçok video izledim. Videonun altında yazılan yorumlar önemli. Belki senin de bana katkın olur. Senin bana, benim sana ihtiyacım var. Şimdi buna dair bir sürü video izledim. Farklı farklı içeriklerle farklı farklı çözüm bulmuş arkadaşlar. Ben nasıl çözüm bulduğumu anlatacağım ve hiçbir yerde görmeyeceğim bir şey fark edeceksin. Sigortasını göstereceğim. Şimdi birçok teknik denedim. Ee, hüsranla karşılaştım. O videoyu şu an bir izle. Denediğim teknikler de orada var. Onları tek tek madde madde sıralayacağım ama şu an o videoyu izle arkadaşım. Daha sonra madde madde tüm videolarda geçen herkesin deneyip başarı ulaştığı şeyleri de ben sıralayayım ve en sonunda kendimkini sıralayacağım. Onu bir izle. Megane bir immobilizer arızası. Deli gibi yanıp sönüyor. Şimdi kontağı kapattık. Açtık. Deli gibi yanıp sönüyor. Seri şekilde beş altı defa açıp kapatacağız bunu. Kontağı çıkardık. Tekrar. Şimdi başka bir şey deneyeceğiz. Oğlum şuradaki düğmeyi bas. Basılı tut. Elini çekme. Şimdi kuma, e, kontağı çevireceğiz. Elini çekme. Çekebilirsin elini. Tekrar bas. Dur. Orası işlemediyse son bir kontrolünü daha yapsın. Heh. Deli gibi yanıp sönüyor orası. Şuraya bastık. Kapattık. Açtık. Bir fayda göremedik. Şimdi kutup başını söküp bir daha takacağız. Oğlum bir tut sen şöyle ekranı. Sen şöyle ekran gözüksün. Başını söküp takınca o kırmızı ışık yanacak mı? Sen dikkat et. Normalde yanması lazım. Hani yanıp tek tek böyle göz kırpar gibi değil de.
Tamam, maalesef immobilizer sorunu ve göz kırpar gibi bir şey yapmadı. Kumandayla kapı açma kapamayı da basıyoruz. Kapılar da açılıp kapanmıyor. Evet. Şu an immobilizeri görmüyor bile. iki. Kutu başını söktük. Şimdi hemen ne yapıyoruz? beş altı defa aç kapı yapıyoruz hızlı hızlı. Ee, ne yaptıysak da başarısız. Yapacak bir şey yok. Bu beyinci görecek. Evet arkadaşım, diğer videoyu izlediğinde şunu gördün. Ee, diğer benim de izleyip de hatta halledebileceğimi sandığım yöntemleri orada denedim. Denediğim yöntemler neydi? Ee, araçın buradaki kilidi aç yapa, kapa yöntemiyle kontak üzerinden oynamalar. Yani ona dair burayı kontağı açıyorsun. Oradan aç kapa yapıp bu ışığın tekrar bu şekilde normal yanması gereken bu. Şu kırmızı ışık bu Megane'larda bildiğiniz immonun şu an aktif olduğunu gösteriyor. Kontağı çevirdiğinizde o arkadaş ne olacak? Şöyle. O arkadaş üç saniye içinde kapatıyor. Daha sonra marşa bastığınızda gür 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 çalışıyor. Neyse. Onu denedik. Buradan kilit üzerinden aç kapa yöntemini denedik. Daha sonra az önceki izlediğim videoda şunu gördün. Ee, kumandayı tekrar takıp şuradaki e, resetleme olayı. Yani buradaki kol bilgisayarını çalıştıran ucu şunu basaraktan bunu basılı tutup kontağı çevirip kontağı çevirdiğinizde o ekranların hepsi kendini bir resetliyor. O şekilde tekrar hani e, karşılıklı çiplerin kontağın tanınabileceğine dair videolar var. Onu da denedim. O da başarısız oldu. Pardon, çıkmaya da gerek yok. E, kumanda üzerinde bastığımızda şurada bir ufak kırmızı ışık yanıyor biliyorsunuz. Tık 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 şeklinde. Onu araç karşısından kartı tanıtır gibi bir on saniye basılı tuttuğunuzda oradaki kırmızı ışık sabit yanıyor. Daha sonra tekrar onu basıp normal hale getirip bastıktan sonra kapı otomatikleri açılıp kapanmaya başlıyor. Bu yöntemi de denedim. Ve arkadaşım neredeyse çaresiz kaldığımı hissettim. Hepsini tek tek denedim. Yapılabilecek ne varsa. Ha, daha ne yaptım? Aküyü söktüm. Yaklaşık yirmi dakika tuttum. Hatta yirmi beş otuz dakika. Tekrar taktım. Çünkü bu yöntem de söylenmiş. Ee, sonrasında tekrar bir söktüm on beş yirmi dakika sonra. Tekrar taktım. Hani bir sefer yapsan da olur diyen arkadaşlarım çıkacak. Hepsini de denedim. Söktüm, iki üç dakika sonra taktım resetlenir mi diye. Farklı bir yerde demiş ki onu yirmi yirmi beş dakika sökün. Sonrasında tekrar takın. Taktıktan sonra tekrar sökün. Onu da denedim. Ha, daha bitti mi? Bitmedi. Aküyü taktıktan sonra kontağı çevirin.
yirmi dakika otuz dakika ekranda ışıklar açık şekilde e, kontak açık kalsın, sinyaller birbirini karşılıklı tanısın diye videolarda vardı. Onları da yaptım. Başarılı oldu mu? Olmadı. Sonrasında gittim bir tane immo anahtarı ile ilgili bir yer önerdiler. Oraya gittim, anahtarı dedim acaba çipi mi bozuk? Bunu da bilgisayardan kontrol ettiler. Dediler ki bunda arıza yok. Daha sonra birine telefon açtılar. O da dedi ki krank sensöründedir muhtemelen. Volant sensörü. O elden geçecek. Evet dedik, iş büyüdü. Sanayide kimi tavsiye edersiniz? Birine yönlendirdiler. Oraya gittik. Randevu aldık. Tam o şahsa gitmezden önce dedim ki ya ben kendi işimi kendim yapmayı seviyorum. Tüm videolarda gezdim. Limitleri zorladım. Böyle azıcık kafayı zorlamayı severim. Ki dediğim gibi arkadaşım bak sen de bunu izliyorsun, demek ki sen de benim kafadasın. Abone ol, fikirlerini benimle paylaş. Her evde olması gereken bir şey. Multimetre şart. Bunu alın. Ucuz bir şey, evinizde bulunsun. Bu hayat kurtardı. Nasıl hayat kurtardı? Şu kutu, sigorta kutusu Megane'larda. Şimdi bir şey daha değineyim. Her araçta mantık aynı değil. Bazılarında e, pil bir şekilde zayıfladığında aracın immosu ilgili hatalar verebiliyormuş. Bizim araçlarda e, pili çıkarsan da taksan da o sadece açma kapamayı kontrol ediyor deniyor. O konuda da çok net fikrim yok. Ama ben çözüme ulaştım. İmmo ile ilgili sıkıntın varsa ne yapacaksın? Bak şu basit plastik bir şey. Bunu çektiğinde çıkıyor. Şuradaki şuraya takılıyor gibi, yoksa başka hiçbir yerinden bir şey yok. Asıldığında tak çıkıyor. Burada sigortalar var. Bunları multimetre ile tek tek ölçtüm. Hepsi sağlam. Dediğim gibi kablolarda gözümün gördüğü yerdekileri kontrol ettim. Kırık çıkık bir yerinde bir şey var mı? Kırık çıkık dedik. Evet. Ve size şimdi dediğim gibi o an sigortasını göstereceğim arkadaşlar. İmmo'da hemen beyinciye vesaireye gitmeyin. Deneyin bu yöntemi, olmazsa gidin. Bak masraf olayı çok acayip. Yorumlarda hepiniz okuyorsunuz. Yok beyni soğuktan yanmış olabilir. Kronik arızaları var özellikle Megane'ların, Renault'ların vesaire. Yani muhtemelen bunu götürseydim <laughs> bilmiyorum başım dehşet ağrıyabilirdi gibi geliyor. Şimdi multimetre ile oradakilerin hepsini ölçtüm. Buradakilerin hepsini ölçtüm. Ha burada sigorta neredeymiş diyeceksiniz. Aha da burada bak. Şuradan tutup çekiyorsunuz. Karşıda iki ayak var. Aha da burada da var. Buradaki sigortaların hepsini tek tek kontrol ettim. Şimdi şuradaki sigorta panelini bir odaklayalım. Bak şimdi ne var burada? Burada çözümünüz var arkadaşlar. Şimdi alttaki sıra sağlam. Hepsi sağlam sağlam sağlam. Bozuk hangisi? İmmo'yu direkt çalıştıran şu yirmilik bir, iki, üç. Şurada. Ekranda inşallah net gözüküyordur ya. Arayıcım biraz alta. Şimdi bak şu ilk sıra değil, mavi kutucuğun içinde. Pardon, ilk sıra şu alttaki ilk sıra değil. Şu mavi yeşil her neyse ilk kutucu mavi. Renk körü değiliz. Şu bak. Zaten bir iki tane var. Ondan sonra niye odaklamanı kesiyorsun? Benim elimin gölgesinden.
Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle şöyle şöyle. Şu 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 arkadaş bozukmuş bak. Sadece bir sigorta bu arabayı üç gün yatırdı. Şimdi ne oldu? Öncesinde kapılarda sıkıntı çıktı. Kapılar açılıp kapanmamaya başladı. Dedik ki aha da bir çocuğumuz oluyor yani. Başımıza bela bulduk. Bu araç daha altı aydır bende. Bak şimdi öncesindeki videolarda yine bu araçla ilgili bir şey çekmiştim. Ee, marştaki kömürler değişecek vesaire diye beni neredeyse öpeceklermiş. Sadece bir soketinde sıkıntı varmış. O sorunu da kendim bulmuştum. Burada da anahtar sağlam dedi beyinci. Tamam, burada sıkıntı yok dedik. Gittik elektrikçiye, tamam getir ama bir gün kalacak dedi. Akşama kadar her yerini sökmemiz gerekebilir dedi. Diyorum ya, sigortaları kontrol edin. Diğer yöntemleri bir deneyin. Belki daha pratik sizinki o şekilde çözülebilir. Megane bir iki bin iki model otomatik bu araçta ben bu sorunu çözdüm elhamdülillah. Size de faydası olur diye çektim. Bildiğim kadarıyla, anlatabildiğim kadarıyla size faydalı olmak adına, dediğim gibi usta değilim arkadaşım. Derlediğim bilgileri kullanıyorum. Size de anlatıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar videoyu bitirmiştim ama aklıma bir şey daha geldi. İzlediğim yöntemlerden bir tane de şurada bakın Megane'larda. Şurada odaklayayım hemen şöyle. Ee, odakladı mı? Odakladı. Orada bakın turuncu bir şey görüyorsunuz. Onun üstüne bastığınızda e, çözüm de bulabilirsiniz. Çünkü o ateşlemeyi kesiyormuş, tamam mı? Hani olası bir yüksekten zıpladı, lakaya düştüğünde hani bazen de şey olarak algılayabiliyormuş. Ee, bir kaza gibi algılayıp ateşlemeyi kesebiliyormuş. Marşa basıyorsunuz. Belki hani benimki immo değil de hani ateşlemiyor gibi. Onu da deneyin ya, ondan da zarar gelmez. Öyle de bir yöntem varmış, onu da denedim. O da aklıma geldi. Son olarak bunu ekleyeyim dedim. Umarım faydası olmuştur. Hayırlı günler arkadaşlar.